Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz ve mükemmel bir challenge videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün hiç enerji toplamadan, yani hiç yük toplamadan tek hesaplaşma modunda birinci olmaya çalışacağız arkadaşlar ve umarım şanslı oluruz diyelim ve hiç vakit kaybetmeden hadi gelin videoya geçelim arkadaşlar. Bu arada bu kanalımda artık biraz büyüyelim isterseniz arkadaşlar. O yüzden like atıp abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Hadi bakalım. Zaman kaybetmeyelim. Lou ile şöyle bir başlayalım bakalım arkadaşlar. Bu arada Brawl Stars kulübümüze de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Bismillah diyelim ve başlayalım. Güzel. Şimdi daha önceden antrenman yaptım. O yüzden oynayabileceğimi düşünüyorum. Hadi bakalım. Hiçbir şekilde yük toplam... Bak direkt vurdu bu arada. Hayırdır lan sen kimsin o? Oo, kaç kaç, bu belalı, bu belalı, bu belalı. Kaç kaç kaç. Bu iyi vuruyor. Bu iyi oyuncu. Niye karşıma iyi oyuncu geliyor? Benim kupam düşük. Bana niye ezik oyuncular gelmiyor? Benim kupam düşük. Niye böyle usta kişiler geliyor ki? Aa dur, orada birisini gördüm. Hayırdır? Hop çıkar orada. Çık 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 oradan çık. Kimsin sen? Kimsin sen? Çık oradan. Çık. Aa bana geliyor, bana geliyor. Yürü git. El Primo. Ya ben öldürecektim onu. Niye benim kilimi çalıyorsun? Niye benim kilimi çalıyorsun? Onu ben öldürecektim. Oo, ayı attı bana. Ayı attı bana. Şuna aa öldü ki. Tamam, ayılı öldü, güzel. Nita öldü. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dur ben şunun ayısını öldüreyim de kurtarayım. Ha tamam, güzel. Hiç enerji toplamadım şu anda arkadaşlar. Vallahi ne olacak? Sonum ne olacak gerçekten bilmiyorum. Aa dur. Oha 9 enerji mi? Yürü git lan. Yürü git. 9 enerjili psikopat. Aa geriye bu kaldı. Öldür. Allahu Ekber. Öldür. Öldür. Vallahi geriye tek bu kaldı. Öldür. Lan. Aa hareket etmiyor zaten bu. Tamam. Oha. <laughs> Çok şanslıyım. Vallahi çok şanslıyım. Birinci oldum. Hiç yük toplamadan ilk oyunda birinci oldum. Güzel. Vallahi şanslıyım galiba. Bir de kupam düşük ya, ondan ezikler geldi biraz. Güzel. Oo görev de yapmışız. Tamam güzel. Kutu açarız belki. <laughs> Ulan çok şanslıyım ha. Vallahi çok şanslıyım ha. Özellikle de sizin gibi tatlı takipçilere sahip olduğum için şanslıyım. Neyse tamam. Şöyle isterseniz kutu açalım. Evet kutu açalım. Ya elmasmış lan. Kutu zannettim, elmasmış. Neyse tamam. İsterseniz devam edelim arkadaşlar. Lou ile bir tur daha oynayacağım. Ondan sonra başka karaktere geçeceğim. Hadi bakalım. <laughs> Vallahi çok heyecanlı ya cidden. Brawl Stars'ı seviyorum ya. Eskiden ön yargılıydım ama artık Brawl Stars'ı da gerçekten çok seviyorum. O yüzden bu kanalda durmadan Brawl Stars videoları çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Tabii sizin de like'larınız, aboneleriniz ve destekleriniz de benim için önemli. Aha oyun dondu. Ne oluyor ha? Gel buraya gel. Kim o? Yukarıdaki hangi karakter? Ben o karakteri bilmiyorum bu arada. Ben o kadar bilgili değilim Brawl Stars hakkında. Bu hangi karakter? Kromatik mi bu? Bu kromatik mi arkadaşlar? Ben bilmiyorum bunu. Kromatik galiba. Aa nasıl? Oha bu ne oğlum? Hangi karakter bu? Ben bunu bilmiyorum. Arkadaşlar ben çok bilmiyorum Brawl. Lan kimsin sen? Oğlum hayırdır lan? Oğlum benim adım bomba, soyadım Kaç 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 kaç. Kaç tamam, şaka yaptım, şaka yaptım, kaç. Öldürmeyeceğim seni, dur. Ama elbet köşeye sıkıştığım bir anda seni öldüreceğim. Ben bunu takip edeceğim arkadaşlar. Bak hala bana vuruyor. Oğlum takip edeceğim lan seni. Takip edeceğim. Sana rahat yok. Seni durmadan takip edeceğim. Gel buraya gel. Gel istediğin kadar vur bana. Ben seni takip edeceğim. İnat değil mi? İnat değil mi? Ben aha hop sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Hop vur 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 vur. Allah belanı. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dur. Dur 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 dur. Sıkışsa çok güzel olacak bu arada ya. Keşke tek ben saldırmasam buna. Aha aşağıdan da birisi saldırdı buna. Güzel.
Dur bekle bekle bekle. Hop vur vur. Aha güzel indi tamam. Kim öldürdü bilmiyorum ama. Allah belanı, bu ne, kaç kişi geliyorlar? Aa oha yok, buna bir şey yapamam. Buna bir şey yapamam arkadaşlar. Bunlar ortaklaşa çalıştı ve ortaklaşa çalışıp beni öldürdüler. Gerçekten bir şey yapamam. O yüzden adını bir de ybj yapmış. Sanki gerçek ybj, şuna bak. Neyse çıkalım şuradan, hadi bakalım, güzel. Evet, bu turda da 3. olmuşuz arkadaşlar. Bu tırda. <laughs> Bu turda da 3. olduk arkadaşlar. Çok da iyi sayılmaz. Neyse tamam, artık Lou'yu bırakacağım. Başka karaktere geçmek istiyorum. En sevdiğim karakter Gale'a geçeceğim arkadaşlar. Biraz da Gale ile oynayalım. Şuradan Gale'yi seçiyorum. Gale. Gale gel buraya. Ha, seçtim Gale'ı, gel bakalım. Hadi bakalım biraz da Gale'la oynayalım. Hiç yük toplamadan bakalım. Ya Gale'la oynamak biraz zor bu arada. Yani zor değil de yüksüz oynamak biraz zor olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum. Karşıma umarım 12 elmaslık, pardon 12 elmaslık demişim. 12 yüklük adam gelmez arkadaşlar. İnşallah gelmez diyelim. Aa, Brock var. Brock kötü ya. Brock'u alırım ben. Brock o kadar da bana saldıracağını zannetmiyorum. Gel buraya gel. Hop tamam, o enerjiyi almasına izin vermeyeceğim. Tamam güzel. Bunu dodge'laması kolay zaten. Brock'un pek bir mekaniği yok arkadaşlar. O yüzden dodge'laması kolay. Hop bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Gel buraya. Kaçma kaçma, gel buraya. Hop bir daha vurdum. Vuramadım. Vuramadım. Hop güzel. Tamam aldım ben bunu herhalde ya. Hop nerede? Orada kaçıyor. Gel buraya. Gel buraya, kaçma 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 oğlum. Kaçma oğlum. Oo öldürecek yalnız. <laughs> Şuna bak hop. Tamam öldürdüm, güzel, sıkıntı yok. Biraz bekleyelim, canımız da olsun, devam ederiz arkadaşlar. Şöyle dönelim biraz. Enerji toplamayacağım mümkün olduğunca. Aha Mortis mi? Eyvah eyvah, Mortis'ten nefret ediyorum. Mortis çok felaket bir karakter. Direkt üzerinize atlayıp sizi öldürüyor ya. Hiç sevmiyorum ya. Çok dengesiz bir karakter arkadaşlar. <laughs> Keşke bende olsa. Bende olursa severim bu arada. <laughs> Bana hiç çıkmadı bu arada Mortis. Aha ne oluyor? Ne oluyor? Mortis gel buraya. Aha Bibi'ymiş bu. Bibi gel buraya. Bibi. Bibi. Bibi gel buraya Bibi. Bibi gel buraya. Bibi. Kaçma kaçma kaçma. Gel lan buraya. Kaçma. Nereye kaçıyorsun? Hop. Ha, güzel güzel. Oo ortada 3 tane yük var. Dur. Ben bu 3 tane yükü koruyacağım. Aa oy Rico geldi. Rico Reis bana vurma. Ben sana ne yaptım Rico? Ayıp ediyorsun. Kardeş ayıp ama valla. Ayıp ediyorsunuz ya. Ya ayıp ediyorsunuz ya. Gene 3. oldum. Arada sıkıştırdılar beni. Gene 3. oldum. Ya öf ayıp ama ya. Neden iki kişi bana giriyorsunuz ki? O kadar ünlü bir YouTuber da değilim. Tanımıyorum. Bana niye saldırıyorlar acaba? Neyse tamam. 3. olduk. Tamam ya, çok da kötü değil. Çok da kötü değil. En azından birinci turda birinci olduk. O yüzden çok da kötü değil arkadaşlar. Tamam. Dur. Gale'la bir tur daha oynamayacağım. Çünkü Gale'la ne bileyim zorlanıyorum arkadaşlar. Başka bir karaktere geçeceğim. Aa dur, bir şey mi geldi? Aa dur, şunu alalım ya. Şunu alalım. Bunlar önemli. Şunu al. Kime vereyim? Şeye vereceğim. Aa, Lou'ya vereceğim. Lou adamdır. Tamam güzel. Lou'ya şöyle güç puanları verelim. Güzel. Aa mega kutu varmış ileride. Tamam. 5000 elmasla mega kutu açarız. Sıkıntı yok. Karakter değiştireceğim. Ne alalım arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Tick var. El Primo var, Rosa var. Yakın karakter oynamak istemiyorum bu arada ya. Yakın karakterleri direkt öldürürler çünkü. Uzaktan oynayan bir karakter istiyorum. Piper sıkıntılı. O kadar iyi oynayamam Piper'ı. Bilmiyorum arkadaşlar ne oynasam. Rico oynayabilirim ya belki. Tamam Rico oynayacağım hadi. Tamam, daha önce hiç fazla oynamadım Rico'yu ama oynayabilirim belki, bakalım. İlk defa oynayacağım arkadaşlar. Brawl Stars'da dediğim gibi bayağı uzun süre bir ara verdim. O yüzden karakterlere hakimiyetim çok az. Ve mümkün olduğunca güzel oynamaya çalışacağım. Hadi bakalım.
Bu nasıl? Aa, mermileri sekiyor muydu bunun? Tam hatırlayamıyordum ya. <laughs> Evet arkadaşlar, ben de sizlerle daha da iyi bir oyuncu. Aa, bununla nişan almamız gerekiyor. Bununla öyle kafanıza göre sıkamıyorsunuz. Nişan almak zorundasınız arkadaşlar. Bu öyle bir karakter değil öyle. Yok, direkt otomatik tıklayayım da ölsün de öyle öldüreyim demek yok arkadaşlar. Tamam, güzel. Şeyi öldürdüm. Tiki öldürdüm şu anda. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hiçbir şekilde enerji toplamayacağım. Yük toplamayacağım ve sıfır yükle öldürmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bence içime doğdu. Ben bu tur birinci olacağım bence. Hissediyorum arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Valla buradakilerin hepsini alsam tabii ki de birinci olurum ama oradakilerin hepsini alamam ya. Evet, yasak. Yük toplamak yasak arkadaşlar. Aa, orada Nita var. Gel buraya. Ayı Nita. Hop gel buraya. Hop hop hop. Güzel, tamam, indi indi, güzel, tamam. Biraz burada bekleyelim. Üçüncü olmak istemiyorum arkadaşlar. Sona kalanı öldüreceğim ya. En azından ikinci olalım birinci olamazsak. Vallahi sıkıldım üçüncü olmaktan. Aa, birisi daha geliyor. Oy oy, Bo var burada. Bo var. Allah inşallah beni vurmaz. Bo bana geliyor. Bo yürü git lan. Bo yürü git. Hop tara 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 tara. Hayır. Ah ah ah. Hayır hayır. Cana bak Allah be. Ya cana bak, ölsene. Hayır hayır. Oh, öldü öldü öldü. Vallahi öldü. Ama ya ben yanlışlıkla bir tane enerji aldım arkadaşlar. Bir şey olmaz değil mi? Kusura bakmayın, isteyerek almadım. Neyse, bir şey olmaz. Bir taneden bir şey olmaz. Dur. Ha, kalp krizi geçireceğim lan. Kalp krizi geçireceğim oğlum. Ölüyorum lan. Neyse dur. Ya bak, enerji topluyor. Ayıp ayıp ayıp. Ben enerji topluyor muyum ha? Ayıp lan. Ben enerji topladım mı ha? Ben enerji topladım mı ha? Aa, bir şey yapmıyor bu. Bot mu bu? Bu bot galiba ya, tamam, kazandım, güzel. Bota denk geldik vallahi, birinci oldum, güzel. Alnımdan ter aktı ya. <laughs> Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın, biraz eziyim ben de, yeni yeni alışıyorum. Beni biliyorsunuz, ben Roblox'cuyum. Roblox'tan Brawl Stars'a geçtim, o kadar iyi bir oyuncu değilim ama elimden geleni yapmaya çalışıyorum şu anda. Oh güzel. Yoruldum vallahi, yoruldum ya. Alnımdan ter aktı arkadaşlar. Ölüyorum vallahi, ölüyorum ya. Aha dur, ne geldi, kutu mu geldi? Aha evet, büyük kutu gelmiş. Gelin bir tane büyük kutu açalım. Hadi bismillah. Gel buraya büyük kutu. Hop, açıyorum ve ne çıktı? 3 yazdı. Bir şey çıkmaz ki yani. Ben yani büyük kutudan çok da bir şey beklemeyeceğim. Aynen. Ama geçen büyük kutudan şey çıktı arkadaşlar. Bana iki tane karakter çıktı. Şeyden dolayı herhalde. Hesap çok daha profesyonel değil ya. Hesap biraz yeni arkadaşlar. Ondan çıkmış olabilir. Tamam. Şimdi Colt'la oynayalım. Hadi Colt'la oynayalım. Güzel. Hadi tek hesaplaşmada Colt'la enerji toplamadan birinci olalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Tamam, şu sağ alttaki şeye gidebiliriz. Adı neydi? Bull. Bull'a gidebiliriz arkadaşlar. Bull yakın mesafede iyi vuruyor bildiğiniz gibi. Uzak mesafeden bana çok da bir şey yapamaz kendisi. Aynen öyle. Tahmin ettiğim gibi. Aynen. Hop. O yanıma yaklaşmasına izin veremem ama. Güzel. Aynen. Tamam. Öldün. Öldün kardeş. Çık çık çık. Öldün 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 öldün. Çık. Tamam. Enerjisini toplamıyorum arkadaşlar. Güzel. Aksesuarım var bu arada ya. Ben bayağıdır şey oynuyordum. Colt oynuyordum. Colt'u seviyorum arkadaşlar. Uzak mesafe çarı olarak Colt'u bayağı seviyordum önceden de.
Gel buraya gel. Hayırdır hayırdır ya. Sen YouTuber Samet Karataş'a şekil mi yapıyorsun? Bak orada saklandı, gelmemi bekleyecek. Dur şuradan vursam. Tamam, uğraşmayacağım bununla. Oo, psikopata bak, yürü git lan. Ya aa, nasıl oynadı öyle ya? Evet, bu sefer kötü oynadım arkadaşlar. Tahmin edemedim öyle bir hamle yapacağını. Bu sefer dördüncü olduk ve kötü. Dördüncülük kötü bence arkadaşlar. Çok da iyi bir skor yapamadık şu anda. Sevmedim. Dördüncü olmak bana yakışmadı arkadaşlar. Ben daha iyi oynayabilirdim özellikle. Tamam dur, başka bir çara geçeceğim. Böyle puanımın düşük olduğu bir çar oynayacağım. Ne oynayayım? Carl. Hayatımda hiç Carl oynamadım. Ne bu? Ne yapıyor bu? Ne? Çekiç mi fırlatıyor? Bunun ne olduğunu bilmiyorum bu arada arkadaşlar. Bununla oynayacağım. Daha önce hiç Carl oynamadım arkadaşlar. Adını bile yeni duydum şu anda. Yani Brawl Stars karakterlerini çok da bilmiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle oynayalım. <laughs> Evet, Carl ne abi? Ne yapıyor bu? Çekiç mi fırlatıyor? Ne bu? Bakayım. Aa, bu ne? Ne yapıyor bu? Aa şey, tamam ben bunu biliyorum ya. Bumerang. Bumerang fırlatıyor bu. Aynen, bu bumerang fırlatıyor arkadaşlar. Tamam şöyle bir ilerleyelim. Şu Barley'i keseriz bence bumerangımızla. Hop. Bam, geri de çarpacak, güzel. Tamam, bu böyleyse güzel ya. Aynen bu. Oo, güzel karaktermiş. Ben bunu oynarım. Bayağı hoş karakter ha. Güzel karakter. Ben bunu niye yeni öğreniyorum? Ben ya niye bunları yeni öğreniyorsam? Keşke önceden de Brawl Stars oynasaydım. Dur gel buraya gel. Hop hop. Ultisi ne? Ultiyi deneyeceğim. Aa, ultisi bu muydu? Ben bilmiyordum ultisinin bu olduğunu. Aa yanlışlıkla bir enerji aldım gene. Gene yanlışlıkla bir enerji aldım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Dur bekle. Hop, buradan vurabilir miyim? Vuramam herhalde. Tamam dur, ben burada bekleyeceğim arkadaşlar. Gelmesini bekleyeceğim. Gel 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 hop. Oo, iyi vuruyor. Brock iyi vuruyor. Kaç şey var ki bunun? Gel bakayım. Öldürdüm, tamam, sıkıntı yok. Evet, yanlışlıkla bir enerji daha aldım. Bunları istemeden alıyorum arkadaşlar. Çünkü insanı öldürmek için içine girmem lazım. Bro'u öldürmem için. İçine girdiğim zaman da enerjisi otomatik olarak bana geliyor. Yapacak bir şey yok maalesef. Evet, sona bir kişi kaldı şu an. O kişiyi arıyorum şu anda. Onu da öldürürsem çok güzel olacak. Nerede o? Son kişi nerede abi? Son kişiyi bulamıyorum. Nerede lan? Alo, nereye gitti acaba? Neyse. Hadi bakalım bulalım bunu. Nereye gitmiş olabilir ki ya, merak ettim şu an. Aha, El Primo 6 enerjiyle El Primo mu? Yürü git lan. Yürü git. El Primo geliyor. El Primo. El Primo beni rahat bırak. El Primo orada olduğunu biliyorum. Çık. Çık. Hayır, alma onları. Onları alma. Haram onlar. Haram ediyorum. Alma. Onlar benimdi. Sana saldım bak. Haram ediyorum. Haram ederim. Gelme. Gelme, haram ederim. <laughs> Üzerime aniden atlayabilir bu arada var ya. Üzerime aniden atlayıp beni öyle bir keser ki şu an. Dur bekle. Bekle. Hop orada şu an. Tamam güzel. Bekle. Geliyor. Tamam. Hop vur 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 vur. Oha, çok iyi vuruyor ama. Çok çok güçlü abi. Dur bekle, bir kere daha vur, tamam. Ölüyor ölüyor ölüyor. Vur bir tane daha. Güzel, tamam. Woohoo! İşte bu. We are the champions. Güzel, kazandık arkadaşlar ve birinci olduk, güzel. İki tane enerji topladım ama bildiğiniz gibi onları istemeden topladım. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Benim biraz sakarlama denk geldi ama neyse, yine güzeldi güzeldi. Güzel, başarılı. Bu görevi de başarılı bir şekilde yaptık arkadaşlar. Güzel, tamam. O zaman arkadaşlar ben biraz yoruldum. Bayağı havada sıcak, terledim arkadaşlar. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.